Layla Şirin hayallerin peşinde. Oyunlar ve sahneler, her yerdeyiz biz. Yetenekler parlıyor, gel katıl bize. Sen de oyuncu ol, hayal et, yaşa Layla Şirin'le.
Merhabalar. Şimdi İstanbul dışında hiç dizi yok mu Leyla abla? Biz neden oynayamıyoruz <laughs> Leyla abla? Sesleri duyuyorum. Sesleri duyuyorum. Sürekli buna benzer sorular geliyor. Olmaz olur mu? Mesela ben geçen hafta da İzmir'e geldim ama tekrar geleceğim. Ben Leman, biliyorsunuz ki İzmir çevresinde yapılıyor çekimler. İşte Ayvalık, Urla vesaire farklı mekanlarda İzmir ve çevresi gibi düşünebilirsiniz. Muhteşem güzel bir proje. Çok sevildi, çok tuttu. Bizim de tabii ki oyuncumuz var ve o da o bölgede yaşıyor, Ayvalık'ta yaşıyor. İnanılmaz güzel bir iş, çok keyifli, çekimleri çok kolay, böyle tatilde gibi, huzur içinde vesaire. Şimdi İzmir ve çevresinde yaşayan, işte Ayvalık, Balıkesir vesaire de bunlara dahil. Bütün kişilere buradan sesleniyorum. Lütfen bize ulaşın. Ya bu bölgede yaşayan tanıdıklarınız varsa onlar da bize ulaşsınlar. Çünkü bu proje için hem çocuk hem genç çalışmalarını yapıyoruz arkadaşlar. Firmaya sunumlarını yapıyoruz. Zaten oyuncularımız da var projede. Sizlerden ne istiyoruz? Öncelikle bize ulaşmanız. Nereden ulaşacaksınız? Instagram adresimizden. 450 bin takipçisi olan Mavi Tikli Layla Şirin Ajans sayfasından. Benim resmim var. <laughs> Öyle söyleyeyim, oradan bilirsiniz. Çünkü böyle fan sayfaları sürekli açılıyor. Onun için bu kadar ayrıntılı söylüyorum. Oradan lütfen öncelikle bana ulaşın. Ve ulaştıktan sonra ben sizden zaten fotoğraf, çok kısa böyle bir video isteyeceğim. İşte ismi nedir, yaşı kaç, nerede yaşıyor vesaire gibi böyle tanıtım diyoruz biz ona. Ve fotoğraf ve tanıtım isteyeceğim. Ve daha sonradan da sizleri setlere davet edeceğiz arkadaşlar. Sunumlarınızı yapacağız firmaya. Oradan seçildiğiniz tüm işlere gideceksiniz. Yani yaşadığınız yerde sete gitmek bence şahane bir şey. Onun için bu bence çok büyük bir fırsat ve sürekli olan bir şey değil. Yani muhteşem büyük bir fırsat. Düşünsenize mesela işte bu bölgede yaşıyorsunuz, İzmir ile Balıkesir arası oralarda işte Ayvalık, işte Cunda, ne bileyim Çeşme vesaire. Buralarda çünkü birçok noktada çekimleri var. Urla vesaire o bölgede yaşıyorsunuz ve direkt sete geliyorsunuz. Zaten İzmir'e de çok yakın. İzmir'de yaşayan herkes için geçerli. Bu arada firma zaten ulaşımınızı da sağlıyor. Yani onda bir altını çizeyim. Yani kendiniz gitmiyorsunuz sete. Sizi araçla evinizden aldırıp tekrar evinize bırakıyorlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Hem para kazanacaksınız hem bir anı kalacak. Hem de işte böyle güzel bir projede yer almak istemez misiniz? Bana Instagram'dan ulaşın. Projeye sunumlarınızı yapalım. Siz de çok güzel bir anı yaşamış olun. Görüşürüz.